Merhaba arkadaşlar, bu birlikte Foot Bin Ninja oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım oyunumuza.
Evet.
Yanımda kardeşim Öykü var.
Hı hı.
Mer merhaba de.
Merhaba.
Medyamızı kısalım mı arkadaşlar?
Hı hı.
Evet, şunu bir keselim. Ne keseceğim? Yani ben şunu da oynayalım. Yani yapmamız için kesmemiz gerekiyor. Şey, oyuna yeni güncelleme gelmiş. Eskiden ben çocukken o bebekken oynadığımda böyle değildi.
Ne, nasıldı?
Direkt oyuna giriyordu. Bir de bölümler falan vardı. Bombayı kesmeyeceğim.
Merak ediyorum. Bombayı kessen ne olur?
Kaybediyoruz direkt. Vay, kristal kritikal kestim.
Bakayım.
Allah! Az kalsın bomba kesiyordum Öykü.
Gerçekten.
Hindistan cevizi kestim. Combo combo. otuz dört kere bir şey kes. Onları kesmiş. Eyvah!
Allah be.
Yine başlayalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kaybettik. Evet.
Çilek açıldı.
Abone olmayı ve like atmayı söylesene.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve like.
Onu söyledim ya.
Nasıl söyledin?
Söyledim. Karpuzu da bence ke- kestik ya biz az önce karpuzu.
Hı?
Bence o aşağı gidiyor. Onları da adamlar yiyor şu an. Yok, bombayı yapamam. Eskiden bombayı kesince de ortadan ikiye bölünüyordu. İçinden bir şey çıkıp patlıyordu. Huha.
Bomba çıktı, dikkat et. Meyve çıktı.
Maşallah bunlar hep karpuz mu yiyor ya? Beni enayi sandılar.
Evet, ben ya. Ben diyorum.
Enayi sanmışlar herkes. Evet. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik.
Çok kısa oldu ama.
İki dakika Öykü. Yani senle çektiğimiz ilk video. Hadi bay bay arkadaşlar.